Ruhları şad olsun. El Fatiha. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Rahşan Bülent Ecevit çifti dendiği zaman ilk önce örnek bir aile yaşantısı, sevgi, saygı, vefa, içtenlik ve uyum gibi kavramlar aklımıza gelir. Türk siyasetine damga vurmuş kadın siyasetçilerden biri olarak Rahşan Ecevit 97 yaşında yaşama gözlerini yumdu. Allah rahmetiyle muamele eylesin.